Karşıyaka TOKİ konutları sakinleri doğalgaza kavuştular.
Karşıyaka TOKİ konutları sakinleri doğalgaz faturalarını yatırdıkları halde eski site yönetimi ücreti doğalgaz şirketine yatırmamış ve biriken borçla birlikte vatandaşların doğalgazları kış ortasında kesilmişti. Bu duruma duyarsız kalmayan siyasi isimler, STK'lar, iş insanları ve hayırseverler biriken borcun bir kısmını yatırmasıyla birlikte Karşıyaka TOKİ konutları tekrardan doğalgazına kavuştu.
Bizim tabii ki en büyük sıkıntımız doğal gazdı. Doğal gazda Zeki abinin Allah yüz bin defa razı olsun. Milletvekillerimizden, Erol Keleş'ten, Sami Bey'den, MHP İl Başkanımızdan. Tabii bize çok katkıları oldu. Tabii buna destek olmazsa biz bu gazları açamazdık. Şu an bizim 1,5 trilyon borç falan görünüyor burada. 500 bin lira vatandaşlarımızda 2 liradan 2000 lira 2000 lira topladık. 200-250 kişiden 500 bin lira falan yatırdık. Şu an 1 trilyona yakın da borcumuz da duruyor. Taksitlendirme yaptık, 4 taksit. Tabii ki bunu iş adamlarından, Elazığ'ın, tabii ki bize zengin adamlardan bize bir katkıda bulunmak. Gariban bir mahalle, fakir bir mahalle gerçekten, ezgin bir mahalle. Yani bize bir katkıda bulunmalarını tabii ki talep ederiz. Verseler de tabii boşa gitmez. Cenab-ı Allah hakkında. İnşallah vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olacak.
Doğalgazlarına kavuşan konut sakinleri Kanal Fırat ailesine, televizyonlarımız Genel Yayın Yönetmeni Zeki Akbıyık'a, AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş'e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yunus Bal'a, diğer siyasi isimlere, iş insanlarına ve hayırseverlere teşekkür ettiler.
Baştan size teşekkür ediyorum. Bize yardımcı olanlara teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Milletvekillerimiz yardımcı olmasaydılar mümkün değildi. Biz doğal gazsız kalırdık. Onlara teşekkür ediyorum. Hala bizim borcumuz var. Bizim borcumuz var. Buranın milleti garibandır, ödeyemiyor. Yani bize yardımcı olanlara teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Bu Kanal Fırat'a çok sağ olasın. Çok bizle ilgilendi. Onlara teşekkür ederim. Ondan sonra 3 tane avukat bey geldi. Yani onlar da bayağı yani bize gündeme getirdi. Belki onun da etkisi olabilir. Ondan sonra diğer milletvekilleri, yani sıra hangisi olduğunu bilmiyorum ama bu işlerle ilgilenen herkes çok sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz büyüklerimize, hepsine saygılarımızı sunuyoruz. Allah onlara eskiliğini vermesin başımızdan. Milletvekillerine, belediye başkanına teşekkür ediyoruz.
Yine Allah Zeki Bey'den razı olsun. İbrahim Gökgil o gün televizyonda açıklama yaptılar. Medyada sesimizi duyurdular. Onun için Allah razı olsun Erol Keleş'ten, MHP İl Başkanı'ndan, Sami Başkanımızdan. Abi üçü bize sayıyor. Şu olmazsa zaten biz komple bitmiştik. Şu an soğukta dolmuştuk abla.
Bir an önce yetkililerden sesleniyorum. Allah rızası için buraya bir el atsınlar. Ya bir kavum atsınlar. Ya vakitte devlet gelsin buraya bir sahip çıksın. Bu suçlu da bir an önce bulsunlar ya. Kim yemiş de muhtar yemiş de muhtarı yakalayın. O yemiş de onu yakalayın abla. Yani burada büyük bir haksızlık var. Garibana burada hep çöpte ekmeğini getiren insanlar ha. Burada memur oturmaz abla. Burada savcı, polis, hakim oturmuyor burada. Hep gariban insanlar, çöpte ekmeğini getiren insanlar oturuyor abla.
Vatandaşların tek isteği ise eski site yönetimi başkanının hukuk önünde yargılanması.
Bir an önce bizim savcılarımızda, hakimlerimizde, bizim valimizde bir an önce buraya sahip çıkmaları lazım. Burada kim yemişler bunları suçlu yazsınlar, ortaya koysunlar. Bu paralar nereye gitti, ne yapmışlar, ne etmişlerse gelsinler vatandaşlar, herkes parasını ödemiş. Ama burada 1,5 trilyon para şu an gerçekten büyük bir kayıp para var. Yani işler acısı büyük para. Kışın ortasında geldi, gazlarımız kesildi. Şu an bizim vatandaşlarımız gerçekten mağdur. Yani bunu bir an önce yetkililerimize sesleniyoruz. Ondan sonra iş savcılara, bu iş şu an savcının işi. Savcı suçlu kimse muhtar mı yemiş, Ahmet mi yemiş, Mehmet mi yemiş, Hüseyin mi yemiş, Cebrail mi yemiş gelsin. Yargıya hesabını al önce Allah'a, sonra yargıya hesabını teslim etsin. Yemişler gelsin yargı, herkes elini taşını bile koysun.
Gereken mercilerde de şikayet etse zaten şikayet edilmiş, mahkemeye verilmiş ama bunu hızlandırması lazımdır. Hızlandırmazsa bir başka yerde, başka TOKİ'lerde de aynı durum oluyor. Ondan sonra adamlar değil nasıl olsa bizle ilgilenmiyorlar. Adam halini yer geziyor, ondan sonra garibanlar da burada sağı çekirler. Yani olmaz böyle şeyler.
Geriye kalan 560 bin lira borcun kapanması için yardım etmek isteyen hayırseverler, Karşıyaka Mahalle Muhtarı Ruhi Demirbaş'a ulaşabilir.